Gazap bir ferde etme, düşme cefaya. Velev hak sende olsa dal sefaya. Gazap kalp öldürür, hakka gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. Mustafa İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi Kuddüse Surul Ali Risale-i Kutsiyesinde buyuruyor ki, anın namusunu eyle vikaye. Bir Müslüman, Müslümanlığı iyi temsil etmeli. İyi anlatmalı. Hatta bir kişi, dışarıdan bir kişi, Müslüman bir kişiyi, ihvan bir kişiyi gördüğü zaman keşke ben de bunlar gibi olaydım demeli. Keşke ben de bunlar gibi olsam. Böyle düşünmeli. Böyle düşündürmeliyiz. Böyle hareket ettirmeliyiz. Sevdirmeliyiz. İlk önce seveceğiz. Sonra sevdireceğiz. Sevmeden sevdirilmiyor. Rabbim ihsan eylesin. Anın namusunu eyle vikaye. Bu dini mübin İslam'ın namusunu koru. Mürşidinin namusunu koru. Resulullah'a gölge düşürme. Rabbim ihsan eylesin. Efendi Hazretleri hayatta sağlığı, sıhhatı, afiyeti durumu iyiyken yıllar önce CHP'li bir belediye başkanının oğlu İsmail Ağa'da medrese okumaya başlıyor. İlim tahsiline. Allahu Ekber. Bunu haber alan CHP'li belediye başkanı apar topar ekibini topluyor, baskına geliyor İsmail Ağa'ya. Çünkü bunu göreyim bir efendi, şu Mahmud Efendi kim ise onu bir göreyim. Tabii camiye giriyor, ekibiyle bekliyor. Herkes ayağa kalkıyor tam namaz vakti yanaşınca. Herkes ayağa kalkıyor. Efendi Hazretleri Kuddüse Suru gelirken bir bakıyor, bakış o bakış. Tabiri hiçbir şey demiyor. Ekibine diyor, hadi gidiyoruz geri. Oh, burada sıkıntı yok, okusun. İşte arkadaşlar, İslam'ı iyi temsil etmemiz lazım. Bak, CHP'li belediye başkanı bile Efendi Hazretlerini görünce ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Bu tamam, sağlam yer burası. Yani bu adamısa buranın hocası dokunma dedi. İşte Müslüman böyle olmalı. Evet. Müslüman Allah ve Resulünü temsil eder. Hadisi şerifte Peygamber Efendimiz buyurdu ki men emra bil ma'rufi ve nehi anil münker. Kim tebliğ yaparsa, İslam'ı anlatırsa, iyiliği emreder, kötülüğü nehyederse hüve halifetullah fil arz. O kişi Allah'ın yeryüzündeki halifesidir. Şu söze bak, hadis-i şerif. Allah'ın yeryüzündeki halifesi.
Ona göre hareket etmemiz lazım. Müslüman Allah'ın yeryüzündeki halifesi. Tebliğ eden bir Müslüman. Daha ve halifetu Rasulihi. Allah Resulü'nün de halifesi. Ve halifetü kitabihi. Allah'ın kitabının yeryüzünde yürüyen Kur'an'dır onlar. Rabbim böyle eylesin. İyi temsil edelim. Temsil etmezsek tebliğ edemeyiz. Temsil etmezsek tebliğ edemeyiz. Temsil etmemiz lazım. El tabiri caizse İslam'ı tam yaşamamız lazım. Elimizi taşın altına koymamız lazım. Gövdemizi koymamız lazım bu dava uğruna. Müslümanlık böyle olur. Müslüman başı boş olamaz. Müslüman yürüyüşüyle, duruşuyla, bakışıyla otoriter olması lazım. Dışarıda yürürken Müslüman sağa sola başı radar gibi dolanamaz, gezemez. Hani tarikatta bir kaide var, nazar berkadem değil mi? Ayağın ucuna bakarak yürüyeceksin. Aslında bu tarikat da değil yani. İslam'da bu. Müslüman vakarlı olmalı. İyi temsil etmeli İslamiyet'i. Biz buradan zarar görüyoruz. Televizyonlarda film konusu oluyor hacıla hocala. Böyle temsil etmememiz lazım. Hacı hoca dediğin zaman akan su durması lazım. Ne güzel insan. Keşke biz de bunun gibi olaydık demeleri lazım. Dedirtmemiz lazım. Evet. Nazar berkadem var değil mi? Bazı oyuncaklar var. Kolunu bir atıyor, başını bu tarafa çeviriyor, bu tarafa çeviriyor, bu tarafa. Yani Müslüman böyle olmamalı. Düzgün yürümeli. Herkes kıpta ile bakması lazım ona. Gözümüze sahip çıkmamız lazım. Öyle buyuruyor İmam Rabbani Kuddise Sırruhu. Men lem yemlik aynehu. Kim gözüne sahip olmadı, feleysel kalbu indehu. Kalbi de onun yanında olmadı. Göz nereye bakar, kalp de oraya akar. Gözümüze sahip çıkacağız. Evet, İslam'ı iyi tebliğ etmek istiyorsak gözümüze sahip çıkacağız. Bazı cemaate bakıyorum. Hep başları arkaya bakıyor. Kim geldi, kim gitti? Camide bile yani. Ya dur önüne, al tesbih eline, başını önüne eğ. Böyle bir Allah ile Allah'ı bir zikret. Bir gönlü olarak, bir gözünü kapat. Bu dünya gözüyle yani sağa sola baktığın yeter. Ne diyor Üstad Necip Fazıl? Gözümü yumdukça gördüğüm nakış. Boşuna gezmişim yok tabiatta. İçimdeki kadar iniş ve çıkış. Gece bir hende düşercesine, birden kucağına düştüm gerçeğin. Sanki erdim çetin bilmecesine, hem geçmiş zamanın hem geleceğin. Gözümüzü yumdukça gördüğümüz nakış var.
Şu bir gözümüzü bir kapatalım. Kalp gözümüzle bir dünyaya bakalım. Kalp gözümüz, gerçek gözle bakalım şu kainata. İşte buna bakalım. Bir gözümüzü kapatalım. Hani ne diyor ya? Bir hayal ki maddeden daha katı. Maddeden daha katı bir hayal olabilir mi? İşte kalp gözümüzle baktığımız zaman dünyaya, bu dünyada hayaller şu maddeden, bu maddeden daha katıdır hayaller. İşin gerçek boyutu orası. Kalp gözüyle bakmamız lazım. Bu dünya gözüyle sağa sola böyle bakmak iyi bir şey değil. Sokakta öyle başımız radar gibi dolanmamız iyi bir şey değil. İslam'ı iyi temsil etmemiz lazım. Sadece bakışımızla nazar ber kademi uygulasak neler olur neler. Rabbim ihsan eylesin arkadaşlar.
ألا إن أولياء Allah لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.